Merhaba arkadaşlar. Bugün inceleyeceğimiz ürünümüz 4X'in 710 DSP model oto teybi. Ben bunu almadan önce birçok incelemesini izledim. Birçok web sitesinde özelliklerine baktım. Fakat aklımda hiçbir yerde bilinmeyen, yani cevaplanmamış sorular vardı. En son artık o soruların cevabını bulamayacağımı anlayınca kendim sipariş verip aldım. Kendim inceleyip bu soruların cevabını bulacağım. Benim gibi bu şekilde bu teybin bilinmeyenlerini merak edenler varsa bu videoda bu soruların hepsine cevap bulacağız. Öncelikle teybimiz zaten herkesin bildiği gibi 4x60 watt. Özellikleri standart, işte her web sitesinde, her incelemede yazan özellikleri var. İşte DSP işlemcisi var. DSP işlemcisini telefondan kontrol edebiliyorsunuz. Cihazın ayarlarını telefondan kontrol edebiliyorsunuz. İşte Bluetooth'u vesairesi. Her şey var. Fakat tüm özellikler her yerde yazmasına rağmen yazmayan özellikleri şu: bu üründe 4x60 watt güç diyorlar. Fakat bu güç maksimum değer mi, nominal değer mi? Bunu hiçbir yerde yazmıyor. Yani bu ürün nominalde kaç RMS veriyor? Öncelikle bu sorunun cevabını çok merak ettim. Aradım, bulamadım. Bu videoda cevaplayacağız. Üründe Bluetooth'un hangi versiyonu var? 5.0 mı, 5.1 mi, 5.2 mi, 5.3 mü? Yani gecikmesi nasıl? Video izlerken bir gecikme yaşatır mı bize? Bu sorunun cevabını bulacağız, deneyeceğiz. Ondan sonra uygulamasından müzik değiştirebiliyor muyuz? Veya müzik listesini görebiliyor muyuz? Ona bakacağız. Burada hızlı şarj ve USB soketi var. USB zaten flash bellekleri okuyor. Burada şarj soketi var. Bu şarj soketi hızlı şarj destekliyor mu, desteklemiyor mu? Bize ne kadar akım verebiliyor? Buna bakacağız. Direksiyon kumandalarıyla uyumlu mu değil mi? Bazı yerlerde uyumlu, bazı yerlerde uyumsuz diyor. Hani bunun da cevabını buldum, bulmadım sayılır. Biz gene bu videoda bunu da cevaplayacağız. Şimdi önce kutumuzu açalım. İçinden çıkanlara bakalım. Çünkü içinden mikrofon çıkıyor diyen var, çıkmıyor diyen var. Bunlar standart teyp sökme aparatları, kumandası. Aman aman değil ama kötü de değil. Ben direksiyon kumandası kullanacağım için önemli değil. ISO soket arkadaşlar. Sadece ISO soket bağlantısı var. Evet, içinden mikrofon çıkıyor. Mikrofonu var. Ve bu mikrofonun kalitesi nasıl? Onu da söyleyeceğim. Teybimizi de çıkartalım. Teybimiz bu şekilde. Burada şarj, USB ve microSD kart yuvası var. Teybimiz bu şekilde. Burada bir USB girişi var. Bu USB girişinin amacı nedir? Onu da videomuzun ilerleyen dakikalarında onu da paylaşacağım sizinle.
Cihazımızı çalıştırıp telefonun fan sesinden önce tuş seslerine bakalım. Tuşlarının çok kalitesiz olduğunu söyleyen de var. Onun için onu bir hemen bir bakalım hızlıca. Bu yumuşak bir tuş. Direkt böyle kemikli bir değil basma tuşu. Ses açma. Evet, kemikli bir yapısı var arkadaşlar. Sallantısına bakalım. Biraz sallanıyor öyle, evet, öyle mükemmel kalitede değil ama kötü de değil. Yani özellikle benim gibi direksiyon kumandası veya kendi kumandasını kullanacaksınız zaten bir önemi yok. Ama kötü değil. Şu tuşlarına bakalım. Bunlar güzel. Bunların hissiyatı güzel ve öyle yani çok da ses yok. Kapak biraz daha kaliteli olabilirmiş ama çok önemli değil. Kırılsa da ne olacak zaten. Şöyle genel anlamda fena değil. Öyle mükemmel bir kenwood, Pioneer üst seri teyplerin malzeme kalitesi yok açıkçası ama öyle piyasa malı da değil arkadaşlar. Fena değil. Kullanılır. Teybimizin bilinmeyenleriyle başlayalım. Öncelikle iç donanıma bakalım. İç komponentlere bakalım. Teybimizin kapağını açtık. İç devresi, komponentleri bu şekilde. Hemen ön tarafına da bakalım. Yani ekran paneli de bu şekilde. Arkadaşlar teyp fason üretim değil. Yani öyle X bir firmaya üretip üzerine marka basılıp satılan bir teyp değil. Çünkü board üretimi bile Forx'in kendi üretimi. Gördüğünüz gibi burada markası, modeli, tarihi, versiyonu yazıyor. İçindeki donanımlar bu şekilde. Günümüz teknolojisine göre bayağı dolu denilebilir. Hani eski model <laughs> Pioneer, kenwood gibi teyplere alışkın olanlar için ya bunun içi çok boşmuş <laughs> diyebilirler ama eskinin 10 tane parçasının işini artık küçük küçük tek başına entegreler yapabiliyor. Onun için içi dolu arkadaşlar. Dolu dolu bir içi var. Şuradaki de Bluetooth antenimiz. Teybimizin entegresi, çıkış entegresi arkadaşlar şurada. Şu alüminyumun arkasında. Ben bunu daha önce söktüm, taktım. Fotoğrafını çektim. Videoyu fotoğrafını ekleyeceğim. Şimdi bir daha tekrardan sökmeyeceğim. Çünkü termal macununu yenilemiştim daha kalitelisiyle.
İçindeki ses entegresi SPTA 008 model arkadaşlar. SPTA 008. Ben datasheet'ine baktım. Öyle teybin üzerinde yazdığı gibi 4x60 watt değil. Zaten ona da hiç kimse RMS dememiş ama RMS'ini de hiçbir yere yazmamışlardı. Teybin RMS değeri, gerçek RMS, normal RMS değeri 4x28 watt gerçek değer arkadaşlar. Bu teyp 4x28 watt gücünde. Diyeceksiniz ya 28 watt neye yeter? Yeter arkadaşlar. 28 watt kötü bir değer değil. Neden derseniz bu elimde orijinal Pioneer'ın MOSFET çıkış entegresi mevcut. Pioneer'ın PA2030 modeli. Bu Pioneer'ın kaliteli teyplerinde kullandığı bir çıkış entegresi. Orijinal Pioneer'dır. Ve bunu da 4x50 ya da 4x55 diye satıyorlar. Bu ürünün RMS değeri de datasheet'inde 4x30 watt. Arkadaşlar bunun içindeki 28 watt orijinal Pioneer entegrede 4x30 watt. Yani 4x28 watt sizi korkutmasın. 60 watt bunun verebileceği maksimum değer. Ama zaten o değere de sadece bir müzik dinlerken müziğin çok sesli, yüksek desibel içeren yerlerinde çıktığı için anlık olarak 60 watt'a kadar çıkabiliyor. Ama size sürekli sunacağı güç 4x28 watt. Amfisiz kullanılabilir mi? Tabii ki uygun hoparlörlerle, hassasiyeti yüksek, watt değeri yakın hoparlörlerle amfiye ihtiyaç duymadan bu teybi kullanabilirsiniz. Dediğim gibi yani eski orijinal kaliteli Pioneer cihazların içindeki entegre de 4x30 watt zaten. Şimdi teybimizi açalım. Diğer özelliklerine geçelim. Teybimizi çalıştırmadan önce diğer bilinmeyen özelliklerinden de bahsedeyim. Gördüğünüz gibi bu teypte 2 adet USB port var ön tarafta. Bir adet de microSD portu var. Alttaki siyah olan USB portu data için, flash bellek takmak için. Üstteki turuncu da şarj için. Şimdi bunu turuncu olduğu için hızlı şarj olduğunu düşünen arkadaşlar var. Bu cihaz hızlı şarj desteklemiyor arkadaşlar. Bunda hızlı şarj desteği yok. Normal standart bir USB şarjı. Ortasında reset düğmesi var. Küçük düğme. Buradan cihaz donarsa, bir şey olursa oradan resetleyebiliyorsunuz. Bu USB'den aynı şekilde bir tane de arkada mevcut. Bu da sadece şarj destekliyor. Bu da data okumuyor arkadaşlar. Hani benim düşündüğüm gibi düşünen varsa işte buraya USB uzatma kablosu takar, torpidoya koyarım. Hani ön tarafta USB olmaz gibi düşünenler varsa maalesef bu cihaz buradan da data okumuyor. Sadece şarj ediyor. Ve şarj değeri 5 voltta maksimum 1,5 amper arkadaşlar.
Şarj değeri bu. 5 volt 1,5 amper bize güç çıkışı sağlıyor. Hızlı şarj değil, bilginiz olsun. Bu bilgiyi de hiçbir yerde bulamamıştım. Kendim tek tek ölçtüm, denedim. Hatta fotoğrafları mevcut. Videoya onları da eklerim. Burada SV1 yazan yer direksiyon kumandasının girişi. Bu kulaklık çıkışı şeklinde, soketi şeklinde. Buraya direkt bağlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda bu ISO portunda da 3 adet K1, K2 ve şasi olarak direksiyon kumandası uyumlu. Bu ISO soketten de direksiyon kumandasına bağlayabilirsiniz. Aparatınız varsa direkt buradan kulaklık soketi gibi soketle buradan da direksiyon kumandasına bağlayabilirsiniz. Bu cihazda gördüğünüz gibi 9 tane TOS var. TOS soket var. Bunların 8 tanesi zaten amfi çıkışı. Diyeceksiniz 8 tane amfi çıkışı neden 8 tane? Şöyle 2 tane tweeter, 2 tane mid hoparlör, 2 tane mid woofer, 2 tanesi de subwoofer için. Şurada bir de koaksiyel diye eklemişler. İşte COA diye kısa yollu. Bunun ne olduğunu araştırdım, bulamadım. Hani ben amfide kullanmayacağım için üzerine de çok düşmedim. Bilen arkadaşlar varsa yorumlarda belirtebilir. Onu bilmiyorum. Burası zaten anten girişi ve burada da mikrofon girişi var. Aynı zamanda teybin önünde de şurada da bir mikrofon var. Mikrofon performansından bahsedeyim size. Öndeki mikrofonu cihaza yakın durduğunuz zaman karşı tarafa güzel ses iletiyor. Güzel dediğim standart bir ses. Gene öyle bir telefonla konuştuğunuz gibi değil. Biraz uzaklaştığınız zaman mesela araç sürerken araç sürdüğünüz pozisyonda karşı tarafa sesiniz güzel kaliteli gitmiyor. Onun için bunu kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Kendi içinden çıkan mikrofonu var. Kendi içinden çıkan mikrofonunu arkadaki sokete takıp bu mikrofonu da direksiyonun arkasına konumlandırabiliyorsunuz. Bunun için mikrofonun yanında aparat da göndermişler. O özelliği güzel. Şöyle aparatları var. Şu çift taraflı bant. Şurada topuz var. Bu da bir yere işte torpidoya kıstırmak için topuz. Şurada da topuzun takılacağı yer. Bunu bu şekilde koyuyorsunuz. Bunun sesi bu mikrofondan daha iyi. Daha iyi ama benim gibi telefonla konuşurken sesin kaliteli olmasına dikkat eden insanlar için bu da yetersiz. Ben bu teyp üzerinden telefon görüşmesi yapar mıyım? Zaruri olmadığım sürece yapmam. Ama yapılabilir mi? Evet, yapılabilir. Çevre sesini çok alıyor. Onu söyleyeyim. Sizin sesinizle birlikte aracın sesini de alıyor. Çevre seslerini de alıyor. Ne kadar parazit önlemek için şu köpüğü koymuş olsalar da yeterli değil arkadaşlar. Şimdi bu teybimizle ilgili üzerinde fiziksel olarak bahsedeceğim başka bilinmeyen bir özelliği kalmadı. Sesi 63'e kadar çıkıyor.
Buradan AUX girişimiz var. Şimdi diğer bilinmeyen uygulaması üzerinden ayarları yapabiliyoruz. Evet, ayarlarını yapabiliyoruz. Onda bir problem yok ama müzik kontrolü yapabiliyor muyuz? Ben onu ekran kaydı alarak videonun devamını eklerim ama burada söyleyeyim. Arkadaşlar hangi müziğin çaldığını görebiliyorsunuz. Bir önceki veya bir sonraki müziğe geçebiliyorsunuz. Fakat müziği ileri geri saramıyorsunuz. Mesela 30. saniyeden 1. dakikaya, 1. dakikadan 2. dakikaya geçemiyorsunuz. Ona izin vermiyor. Ve teypteki müzikleri uygulamasından liste olarak göremiyorsunuz. Sadece o an teypte ne çalıyorsa telefonun ekranında da uygulamada da onu görüyorsunuz. Yani telefonu bağlarım, işte videoyu oradan açarım veya işte müzik listesini oradan bakarım. Oradan kurcalarım. Ekrana gerek yok gibi düşünenler varsa müzik listesini göremiyorsunuz ama dediğim gibi müziği kontrol edebiliyorsunuz. Önceki şarkı, sonraki şarkı, bunları görüp müziğin adını vesairesini görebiliyorsunuz. Ama zaten telefondan müzik dinleyecekseniz Bluetooth'ta bağlanacağınız için uygulamanın öyle çok detaylı olmasına da açıkçası gerek yok. Ayar yapsın yeter. Zaten müziğinizi artık Spotify üzerinden, Deezer üzerinden veya kendi müzik çalarınız üzerinden dinleyebilirsiniz. Gecikme testini ben yaptım. Gene eğer fırsat bulursam videoya hemen çekip ekleyeceğim. Bluetooth sürümünü çok araştırdım arkadaşlar. İçindeki entegreleri tek tek internette aradım ama yeterli bilgiye ulaşamadım. Fakat şunu söyleyebilirim ki Bluetooth 5.0'dan düşük değil. Çünkü gecikme testi yaptım. Ben kendim bir öncekinde gecikme testini yaptım. Gecikme neredeyse sıfır arkadaşlar. Hiç gecikme yok. Gecikme testlerinde işte ses, ağızla ses koordinasyonuna baktım. Herhangi bir gecikme yok. Rahatlıkla film, dizi izleyebilirsiniz. Klip izleyebilirsiniz. Seste herhangi bir gecikme vesaire yok. Hatta birazdan belki ses gecikme testinde videonun devamına eklerim. Şimdilik bu teyple ilgili söyleyebileceğim bilinmeyenler bunlar arkadaşlar. Zaten başka da bir şey kalmadı. Geri kalan tüm özellikler zaten açık açık ayan beyan web sitelerinde, diğer incelemelerde mevcut. Ben burada diğer incelemelerde yazılmayan, çizilmeyen, bilinmeyenleri cevaplamaya çalıştım. Benim gibi merak eden arkadaşlar varsa bu videoda istedikleri cevapları bulacaklardır. Şimdiden eğer alacaklar varsa hayırlı olsun derim. Cihaz evet fiyatına göre gayet güzel. Ses kalitesi de fena değil. Mümkün olursa bir de bir ses testi yaparım. Fakat evimde bir kabin olmadığı için ne kadar yapsam da çok sağlıklı bir sonuç vermeyecektir. Araca montajını yaptıktan sonra onun için de ayrı bir video çekerim.
Arkadaşlar, gecikme testi de bu şekilde. Şu an Bluetooth'tan bağlı. YouTube'dan açtığım gecikme testi videosu. Aradaki koordinasyona kendiniz artık bakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi topun tahtaya her vurduğunda çıkan bir ses var ve gecikme yok. Gecikme yok demişken arkadaşlar, söylemeyi unuttuğum bir durum daha var bu teypte. Ben FLAC müzik dinliyorum. Bu cihazda FLAC yani kayıpsız ses dosyalarını destekliyor. Ben FLAC dinliyorum. FLAC dinlediğiniz zaman bu teybin özelliği olan X-Bass diye bir özelliği var. Hem menüsünde hem telefon uygulamasında. FLAC müzik dinlerken bu X-Bass'ı açarsanız cihaz biraz kasılıyor. Yani öyle çok önemli derecede değil ama beni rahatsız etti. Böyle anlık saniyelik değil de milisaniyelik olarak müziği çalarken bir kendini kasıyor. Hafif bir kesinti oluyor. Bunu ancak böyle çok dikkatli dinlemeniz lazım fark etmek için. Ama X-Bass'ı açtığınız zaman FLAC müzik dinlerken, yani kayıpsız yüksek kaliteli müzik dinlerken cihaz kasılıyor. Ama X-Bass'ı açmadığınız sürece herhangi bir problem yok. Gayet güzel FLAC'ları oynatıyor. Veya FLAC değil de MP3 formatlı müzikler dinlerseniz X-Bass'ı açabilirsiniz. Herhangi bir kasma vesaire yok. Yalnızca FLAC müziklerde açarsanız bunu yapıyor. FLAC harici bir dosya türü dinlerken böyle bir problem yok. Ki bu X-Bass da hani öyle kullanılacak bir özellik değil aslında. Siz zaten ses ayarını kendi isteğinize göre yaptıktan sonra X-Bass'a bence ihtiyacınız yok. Biraz daha fazla bas isterseniz eğer tesisatınız varsa bas kumandanızdan veya yoksa da kendi içerisindeki menüden de işte bas, tiz, mid'i arttırıp azaltabilirsiniz. Uygulamasındaki DSP'den de harici olarak uygulamadan da arttırıp azaltabilirsiniz. Yani ekstradan X-Bass menüsüne aslında ihtiyacınız yok. Ama ille de ben varsa kullanırım diyen varsa FLAC müzik dinlemesin. FLAC müzik dinleyecek olan, yani zaten yüksek kaliteli müzik dinleyecek olan kişilerin de bu tür X-Bass gibi özelliklere zaten ihtiyacı olmayacaktır. Bunu da belirteyim.